Oy. Çok da yakışıklıymış, çok da yakışıklı.
Bakar mısınız?
Yat, yat, aç göbeği.
Biz geçen gün geldik.
Aç göbeği, aç, aç.
Yarım saat içinde üç tane araba durdu burada besleme yapmak için. Bunlar çok sosyal hayvanlar.
Yapıyorlar değil mi? Aç. Aç göbeği, aç, aç, aç.
<laughs> Ay evet, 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 çok güzel. Çok güzelsin sen.
Daha evvelden söylediğimiz bu sahipsiz hayvanlarla ilgili bir rehabilitasyon merkezi kuracağımızı söylemiştik. Orman Bölge Müdürlüğü ile yaptığımız protokolden, yapmak üzere olduğumuz protokolden, başvurumuzdan söz etmiştik. Şimdi bunu onun ilk adımı olan dün henüz onayı geldi. Bir beş bin beş yüz metrekarelik bir alanda geçici bir şekilde bu barınma alanlarını yapmamızla ilgili iznimizi aldık. Şu anda da onun yerin keşfine geldik. Bu arkamda görmüş olduğunuz alanda buradan başlayacağız öncelikle. Tabii bunun devamında on hektarlık çok büyük bir alanda hayvan rehabilitasyon merkezimizi kuracağız, Veterinerlik Müdürlüğümüze bağlı olan. Ee, hepimizin çok iyi bildiği önemli bir sorun haline gelmiş olan sokakta sahipsiz gezen hayvanlarla ilgili e, hem hayvanseverlerin hem de hayvanlardan korkanların hepsinin dert ettiği bir konu bu. El birliğiyle uzlaşı içerisinde, barış içinde çözmemiz gereken bir konu. Biz de bu adım, bu konudaki adımlarımızı atıyoruz zaten. Daha önce de projelerimizi anlatmıştık. Şimdi de çok sevindik tabii bununla ilgili ilk ön olur gelince. Hemen bugün geldik yerinde e, konuyla ilgili arkadaşlarımıza, veterinerlik müdürlüğümüzle birlikte burada inceleme yaptık. Hemen ne zaman, nereden başlayabiliriz diye. Öncelikli olarak hem kendi e, ameliyatlarını yaptığımız, kısırlaştırdığımız e, hayvanlarımızı barındıracağımız, hem de gönüllülerimizin kendi buldukları, getirdikleri hayvanları buralarda barındıracakları yerleri oluşturacağız. E, çok sevinçli tabii bizim için bu. Ne kadar erken, ne kadar hızlı yapabilirsek bu işi, o kadar bu sorunun çözümü e, konusunda yol almış, adım atmış oluruz. O yüzden çok mutluyum. E, burası e, Altıntaş e, Göynüklü arasındaki devlet ormanının bir parçası. E, hemen kuzeyimizde e, Marmara Denizi'ni görüyoruz ve Altıntaş'ı görüyoruz. Güneyimizde de Göynüklü köyü var. Tam onun arasında bir noktadayız. Bu aradaki yolun da kıyısında. Ee, burada tabii biz şu anda öngöremiyoruz açıkçası ne kadar hayvanı buraya getirebileceğimizi. Sokak hayvanları ile ilgili de, sahipsiz hayvanlarla ilgili de aslına bakarsanız Türkiye'nin hiçbir yerinde sağlıklı bir veri yok. Hep tahminlerde e, bulunarak yürüyoruz. Bir de tabii geçişkenlik çok fazla. İlçeler arasında, mahalleler arasında geçişkenlik de çok fazla. Çok önemli bir, yani somut bir öngörümüz yok. Ama biz Mudanya'da üzerimize düşeni yapıp Burada bundan sonraki adımda on dört bin metrekarelik bir alanda bir hayvan rehabilitasyon merkezi kuracağız zaten. Veterinerlik birimimizi de buraya taşıyacağız. Profesyonellerimiz bizim burada bulunacaklar. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar çok burayı değerlendireceğiz. Sağ olsun Orman Bölge Müdürlüğü, Orman Bakanlığı da bu konuda bizden yardımlarını esirgemediler. Böyle bir adım attık hep birlikte. Zaten bu tür sorunları da aynı şekilde hep birlikte anca çözebiliriz işbirliği içerisinde. Biz şimdi tabii bu farklı bir model uygulamak lazım burada. Bu sadece belediyelerin, devletin, e, kamu iradesinin tek başına çözebileceği bir konu değil. Çok önemli bir hayvansever kitlesi var e, bizim ülkemizde, hem de şehrimizde de ilçemizde de. Onlar da gönüllü olarak çok fazla bu konuda iş yapıyorlar zaten. Ben buradan onlara da hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok e, ulvi bir iş yaptıkları. E, biz bu sorunun çözümünde bu tür böyle organize e, yaptığımız konularda da onların yardımlarını alacağımızı söylemiştik. Bu konuda da işbirliği yapacağız, görev bölümü yapacağız. Bizimle beraber onlar da burada çalışacaklar. Zaten bizden de haberi bekliyorlar, bu müjdeli haberi. Onlara da burada bir takım sorumluluklar vereceğiz. Onlara da bir takım görevler vereceğiz. Onlardan da destek alacağız. Biz de onlara destek vereceğiz. Hem emeğimizi ortak koyacağız, hem de kaynaklarımızı ortak koyacağız. Çünkü herkes her yerde şu anda farklı farklı noktalarda kendi kaynaklarını harcıyorlar, para harcıyorlar, mali birçok külfetler var, zaman harcıyorlar. Halbuki tek tek yaptığımız sonuca vardırmıyor bizi. Ama hep birlikte el birliğiyle yaptığımızda, işte derler ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var diye. Biz hep birlikte çok daha kalabalık bir şekilde e, bu konuya eğildiğimizde çok daha önemli adımlar atacağız. İlk etapta bir kere buranın bir dip temizliğini yapacağız. Bize bu tarif edilen, e, koordinatları verilen beş bin beş yüz metrekarelik alanın dip temizliğini yaptıktan sonra burada küçük küçük bölmelerle bu işe başlayacağız. Bu arada bizim tabii diğer konuyla ilgili, daha büyük projemizle ilgili ön izin süreçlerimiz devam ediyor. Onun da eli kulağında, bugün yarın onun da müjdesini verebiliriz buradan herkese. Dolayısıyla adım adım ilerleyeceğiz. Bir yerinden başlamamız lazım. Burası da çok uygun bu işe başlamak için. Önce bir dip temizliği yapacağız. Buradaki molozu, buradaki çöpü, çer çöpü de atacağız. Ve burasını hayvanlarımız için daha kullanışlı bir yer haline getireceğiz. Aynı zamanda da gönüllülerimizin ve bizim profesyonellerimizin de burada daha iş yapabilmeleri için, hizmet verebilmeleri için burayı daha uygun bir yer haline getireceğiz tabii. Herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum ama tabii bu iş burada bitmiyor. Burayı kendi haline bırakmamamız lazım. Belediyemizi de kendi haline bırakmamamız gerekir. Bütün herkesin desteğini bekliyoruz. Bu tek başına bizim çözebileceğimiz bir konu değil. Buna yetemeyiz ama hep birlikte olursak, herkes bir yerinden tutarsa o zaman bu konu sorun sorun olmaktan çıkar. Hepimiz için bir keyif e, konusu haline gelir. Çünkü hayvan sevgisi, hayvana e, verilen sevgi ve ondan alınan karşılık tarif edilebilir bir şey değildir. Yaşamayan da bilmez. Burada hep beraber yaşayacağız onu.
Tabii çok büyük bir alan aslında burası. on beş futbol sahası büyüklüğünde bir alan. Biz hayvan rehabilitasyon merkezimizi işte bir futbol sahası kadar bir alanda bizim işte ameliyathanelerimiz, oradaki rehabilitasyon alanlarımız, nekaat döneminde hayvanlarımızı tutacağımız kısımlarımız olacak. Personelimizin e, kullanacağı alanlar olacak. Ama onun haricindeki yüz dönümlük alanı doğal e, yaşam alanı olarak planlıyoruz. Yani hayvanlarımızı biz alıp da kafeslerde tutmak istemiyoruz. E, onların doğal alanlarında, doğal yaşam alanlarında e, kalması e, gerekiyor. Doğrusu bu zaten. O yüzden biz bu büyük alanın ortasına beslenme odaklarını koyacağız. E, dolayısıyla hayvan beslendiği yerden başka bir yere gitmiyor zaten. Orada kalıyor. E, bizim de amacımız bu. Hem burada biz onlara ani, hemen müdahale edebileceğimiz bir tıbbi merkezimiz olsun. Hem de aynı zamanda onların da doğal bir şekilde sınırsız, çitsiz, kafessiz yaşayabilecekleri, yaşamlarını sürdürebilecekleri, kenar köşe mahallelerde, yol kıyılarında, kenarlarında kalmayacakları doğal bir alan olsun istiyoruz. Burası da ona çok uygun. Biz daha evvelden arkadaşlarımız defalarca gelip buraları incelediler, dolaştılar. Birçok alternatif yer arasından en son burada karar kılındı. Dolayısıyla bizi çok mutlu ediyor burası.